Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri kısmetimdeki kişi kim açılımı yapmadığımı fark ettim. Ve şu anda üç tane deste oluşturacağım. Ve kısmetinizdeki kişi kim? Onu size tarif etmeye çalışacağım. Evet, şimdi kartlarımızı seçmeye başlayalım. Kısmetimizdeki kişi kim? Biz onu nasıl tanıyacağız? Nerede göreceğiz? Genç mi? Yaşlı mı? Paralı mı? Nasıl birisi? Kısmetimdeki kişi kim? Böyle yaptım. Atladı bunlar çünkü. Yani kendiliğinden geliyor hepsi, bakalım.
Kırmızı deste, yeşil deste, turuncu deste. Evet, bir seçimin yapın arkadaşlar. Evet, seçiminizi yaptığınızı düşünüyorum ve turuncu desteğiyle başlıyorum.
Evet. Bu kişi sizin karşınızda daha yeni bir ilişkiyi bitirmişken e, çıkacak. Ve onu gördüğünüz zaman büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız ve yaşadığınız o kasırgalar e, ve e, yalanlarla dolu ilişkiniz bir anda size dert olmaktan çıkacak ve yeni bir ilişkiye odaklanacaksınız. Ve çok bereketli e, bir ilişki olacak. E, hayallere dalacaksınız ve gerçekten de e, bu kişiyle de mutlu olacaksınız. E, tam bir aşk adamı diyebilirim. E, yaşı sizden büyük olabilir. Biraz e, kumral bir insan bu kişi. E, yaş olarak da oldukça büyük olabilir. Yalnız e, eğer erken yatan, erken uyuyan birisini istemiyorsanız e, <laughs> bu kişiden uzak durun. E, kötü özelliğinden bir tanesi de bu. Evet, e, bu geçimin, bu kişi geçimini e, sözsel iletişimle yapıyor, sağlıyor olabilir. Bir avukat olabilir, e, savcı olabilir, hakim olabilir. E, bunlarla ilgili, buna yakın mesleklerle ilgili e, katip olabilir. E, böyle birisi olabilir. Evet, e, bu kişi sizin dertlerinize derman olarak gelecek. Hayatınıza o şekilde girecek. Tam inzivaya çekildiğiniz bir dönemde önünüze çıkacak ve sizi bambaşka bir dünyaya götürecek. Evet. Bu kişiyle daha dingin bir hayat yaşayacaksınız. Çok böyle şaşalı bir şeyler beklemeyin ama gerçekten size aşık olacak. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi. Turuncu destemiz bu şekildeydi. Şimdi hemen bir de şöyle mesajınızı da okuyayım. Dertsiz dua soğuktur. Dertliyken yapılan dua gönülden kopar. Yani e, tam o ilişkiden çıktığınız süreçte yaptığınız duaların karşılığı olarak gelecek bu kişi size. Evet, mesajımız da çok anlamlı ve çok e, yerinde geldi. Evet, gerçekten güzeldi. Şimdi gelelim yeşil destemize.
Yeşil destemiz. Yeşil destemiz. <laughs> Evet. Yeşil destemiz e, devlerin aşkı büyük olur diyorum. Başka da bir şey <laughs> demiyorum. Yani biriniz imparatoriçe, biriniz imparator ve e, dolu dizgin bir aşk yaşanacak. E, eylemler, eylemler. Her şeyden vazgeçilecek. Tutku var, e, sevgi var, bağımlılık var. E, e, her şey var, her bütün güzellikler var, her şey var. E, bu kişiyi e, zaten e, tavrından, davranışından, durumundan, tutumundan anlayacaksınız. E, bu kişi e, emniyet mensubu birisi olabilir ya da e, silahlı kuvvetler mensubu olabilir. E, fakat e, gerçekten sizi sevecek ve büyük bir tutkuyla bağlanacak ve gümbür gümbür. Ve sizin e, birlikteliğiniz de gerçekten çok güzel olacak. Çok güzel olacak. E, siz isteseniz de istemeseniz de bu kişi e, sizden asla vazgeçmez. Resmen bir kene gibi yapışacak. Yani bul, buldum artık bırakmam şeyinde, modunda olacak. E, bu kişi ateş grubu. Evet, ateş grubu. Ateş grubu birisi. Ateş grubu birisi. Ve koyu renk gözleri olabilir.
Ee, başka ne diyebilirim? Sevgi var, tutku var, bağımlılık var. Bir de yani gümbür gümbür bir aşk, devlerin aşkı dedim zaten açılışta da. Buraya da bakıyorum hemen. Sevmeyene karınca yük, sevene filler karınca, dağ bile taşır insan aşık olunca. Aşık olacaksınız gerçekten ve aşkınızı da doyasıya yaşayacaksınız. Ve e, aşkın ötesinde hiçbir şey sizin için e, çok da önemli olmayacak açıkçası. Evet, ikinci deste, yeşil desteği seçen arkadaşlar gerçekten çok güzeldi. Şimdi kırmızı ve son destemize geçelim. Onu da açalım şöyle bir. Hmm. Evet. Bu sizin daha önceden tanışmış olduğunuz, birlikte bir şeyler paylaştığınız ve belki daha ileriye dönük bir şeyler yaparken ayrıldığınız bir kişi olabilir. Bu sizi, bu kişiyi siz yakından zaten tanıyorsunuz ve bu kişi toprak burcundan, toprak burcundan ve e, oldukça cimri bir insan. E, oldukça cimri bir insan. E, sizse bir para kraliçesisiniz. Yani oldukça cömert bir insansınız ve bereketlisiniz. E, ama e, sizin kısmetinizdeki kişi tekrar dönüp gelecek size ve sonsuzluğu sunacak. E, kendi içinde bir takım e, sorgulamalar yapmış uzaklaştığı evrede ve e, Bir seçim yapmak zorunda kalmış ve bu seçimi yapmış. Kendini bir yerde kafese kapatılmış gibi hissetmiş. Ee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim size. İlişkiyi bir üst seviyeye taşımak ona e, özgürlüğünün kısıtlanması gibi bir his uyandırdığı için e, kaçmış. Kaçmış, evet. İlişkiden kaçmış. Fakat dediğim gibi e, sihirli bir şey olacak ve tekrar bir araya geleceksiniz. Bu kişi toprak e, burcundan birisi ve e, artık ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak için de e, gerekli e, sorgulamayı ve meditasyonunu kendi içsel dünyasında halletmiş olarak geri dönecek. E, iki tane şey çıktı size. Ha, şunu da söyleyeyim size. Bu kişi e, gerçekten çok kısmetli bir insan. Yani sürekli sanki e, parayla uğraşıyor. Muhasebeci olabilir, bankacı olabilir, e, büyük bir şirket sahibi olabilir ama sürekli parayla çalışıyor ve e, parayla uğraşıyor, parayla haşır neşir. Bir de sekse aşırı düşkün. Bir de bu ayrılık ona çok koymuş. Evet. Şimdi geleyim e, mesajlarımıza. Ömründen nasibin kendini sevgiliden mesut bulduğun andan ibarettir. Yani diyor ki e, seninle birlikteyken, biz birlikteyken, biz birlikteyken e, çok mesutmuşum. Şimdi onun farkına vardım. Yine diyor ki ilim meclislerinde aradım kıldım talep, ilim geride kalmış illa edep, illa edep. Bu dönem içerisinde aranızda bir takım sözsel, e, aşırı e, kötü konuşmalar, kötü kelimeler çıktıysa ya da kötü e, bağlamda bir takım eylemler yapıldıysa e, bunun artık e, bir daha bir daha aynı şeylerin yaşanması istenmiyor açıkçası. <laughs> Nasıl söyleyeceğimi de bilemedim açıkçası. <laughs> Yani o tür durumların yaşanması istenmiyor ve saygı, sevgi çerçevesinde her şeyin halledilebileceği yönünde bir mesaj alındı. Demek ki bu konuda bayağı bir muzdarip olunmuş. Evet. Sizinle mutluymuş. Bunu idrak etmiş ve e, geçmişte yaşanan bir takım şeyler varsa uygunsuz olan, kötü e, izler bırakan, onların bir daha yaşanmamasını rica ediyor. Evet. Kısmetimizdeki kişi açılımımız üçüncü Destemizi de, kırmızı destemizi de bu şekilde açıklamış, anlatmış olduk. Umarım memnun kalmışsınızdır. Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.